Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarla S M P'de dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Ciranos var. Hoş geldin Ciranos.
Merhabalar, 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 merhabalar.
Geçen bölüm mikrofonu yoktu arkadaşlar. Bu bölüm mikrofonu oldu. Ee, haydi Ciranos geçelim. Bugün arkadaşlar bu bölümde Netherite arayacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Çünkü benim arkadaşlar fark ettiyseniz artık elimde elmas baltam var.
Aga be.
Bir saniye.
Biz nereden bulmuştuk lan on beş tane?
Çık bir. Ha tamam, gel gel.
Ben iki dakika A F K bir yemek yiyorum. Ah mis.
Dur bir saniye şunu. Aha şuradan girelim. Gel sana biraz yatak vereyim. Sen buradan gir. Ali benim olduğum yere gir. Gel.
Estağfurullah. Geldim.
Şunları vereyim. Neredesin? İsmime bak, ismime bak, seni görüyorum. Atıyorum, yatak atıyorum. Attığım yatakları al. Evet sen buradan gir.
Wow!
Bak şuradan gir.
Giriyorum.
Gir, ben de yanından gireceğim.
Giriyorum. Girdim ve bulamadım. Bulamadım.
Ulan geçen var ya bir tane adam Minecraft'ı bitirme dünya rekorunu kırıyordu. altı nokta bir saniyede falan.
Ha, ev kırmak öldürdü. Gözüne baktı.
Aynen elli metre öteden gözüne baktı diye geldi. Ulan çok üzüldüm lan. Adamın bütün emekleri boşa gitti.
Kırmıştır la bilgisayarı.
Aa Ali iki tane bul. Yok bir tane galiba. Aynen bir tane çıktı bende direkt.
Ah, anam.
Şöyle bir kapatalım. Hemen. Artık şaşırmıyorum arkadaşlar.
Ben devam edeyim.
Artık Netherite çıkınca şaşırmıyorum.
Alıştık. Alıştık.
Aynen. Hele ben. Toplamda. Ulan çok korktum. To- arkadaşlar bu arada ee, bir saniye bir şey göstereceğim. Bakın biz niye buralara geliyoruz? Buralar arkadaşlar ben buraları ben yaptım buraları her şey her şeyi. Arkadaşlar şu an F üçe basayım. Arkadaşlar on dört e, on dört on beş yükseklik civarlarında çok çıkıyor arkadaşlar. İnternetten araştırdık. on dört veya on beş civarlarında çok netherite çıkıyor diye duydum. Gerçekten de öyle arkadaşlar.
Bir yarım saatte arkadaşlar, yarım saatte on on beş tane bu.
Biz Ali ile arkadaşlar bir kere daha girmiştik buraya. Ali ile birlikte. Ali bu arada bulduğun netherite'ları bölüşeceğiz ha. Diyelim ben sen sekiz tane buldun, ben iki tane buldum ya. on taneyi beş beş bölüşeceğiz.
Okay. Aga ben burada da ateş.
Arkadaşlar Ali ile birlikte yarım saatte on beş tane netherite bulduk. Ali daha yeni yeni Ali daha yeni yeni olduğu için sekiz tane ona verdim, yedi tane ben aldım.
Neredeyse.
Aa, aa.
Alıştık bu kadar.
Olur öyle, olur öyle. Sakin. Burada setim hemen kırılacak.
Alıştık Netherite. Önce de evet çakıl çıktı.
Ne?
Çakıl.
Çakıl. E. Kır, ötesine git.
Ne yapayım?
Evet, gidiyoruz böyle yavaş yavaş. Ah.
Sen e, benim benim küreğim sende mi kaldı Enes?
Allah Allah Allah. Bilmiyorum. Bu arada çıkmıyor ha. Bir tane çıktı, daha çıkmıyor. Bazalt çıkarsa bana haber ver. Eslem. Bak.
<laughs>
Üçüncü bölümü izledim arkadaşlar. Kardeşime de izlettim nasıl ses geliyor diye. Bu da artık
Alıştık.
o aha Netherite çıktı. Bir tane daha.
Ya ya
Şöyle yapayım. Biraz blok alayım. Evet <clears throat> arkadaşlar, şimdi şöyle çektim. Şunu da ver. Ya Allah Allah. Olur öyle, olur öyle. Önümü göremiyorum. Hop. Ali videodayız he.
Pardon.
Tamam, bir tane daha olur. Şöyle etrafını kazayım, belki bir tane daha çıkar.
Ve antik kalıntı çıktı.
Güzel güzel, devam devam devam. Kaç tane çıktı?
Bir tane.
Allah. Olsun. Bende de bir tane bir tane.
Bir tane gözüküyor. Şu anlık bir tane gözüküyor ama ateşlerden kimse göremiyor.
Allah.
Bir <clears throat> dıt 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 kodumu da tutuyorum.
Ben çok kötü gidiyorum.
Buraları sansür verdim. Ama
Şu lavı kapatayım, belki altında netherite çıkar yani.
eski bizim kazdığımız yere düştüm lan.
Aşağı mı?
He.
Bura lav ya. Burayı ben şey yapamam. Tamam, yukarı doğru çık. Arkadaşlar buranın ben normalde Ali Ali ölüyorum Ali. Ali yan tarafa geç.
Biliyorum.
Yan tarafa geç. Allah'ım. Yan tarafa geç Ali.
He.
Yan tarafa geç. Yan tarafta lavı kapat. Yan tarafta lavın içindeyim şu anda. Allah'ım. Lavın içine düştüm. Allah'ım ya. Of.
Tüm lavları kapat.
Yan tarafı bak, sağ tarafında, tamam mı? Sağ, senin sağ tarafında. İsmimi görmüşsündür.
Ha, tamam.
Oradaki bütün lavları kapat. Allah'ım ya. Çok kötü oldu.
Dur sakın girme, ben girdim.
Tamam çabuk oradaki lavları kapa Ali. Dikkat o, dikkat et, sen de düşersen bittik. Oğlum dört kalbim falan vardı lan. Çok korktum. Aga hadi sana güveniyorum. Bu yüzden arkadaşlar ee, yani tek başınıza netherite ararken dikkatli olun. Genellikle arkadaşlarınızla girmeye çalışın.
Bir dakika, bir sakin olmaya çalışıyorum şu an. Oo.
Ali haydi Ali. <laughs> Ali.
Allah!
Ali gireyim mi?
Hayır hayır hayır, sakın sakın girme, öleceksin. Daha kapatamadım oğlum, her yeri kapatmayın ya. Dur sakın girme öyle. Hala dalıyorum.
Ali dikkat et. Dikkat et Ali. Allah'ım çok korkuyorum ya. Arkadaşlar ben normalde I C M C oynuyordum. I C M C'de arkadaşlar Towny sunucusu oynuyordum. Çünkü M M O R P G ya bilmiyorum ya. Çok değişik olduğu için girmedim. Ee, bu da yani haberiniz olsun. Mineberry'de Bed Wars, Sky Wars, on, o öyle şeyler oynuyorum. Melonya'da Get Towny, Towny, Towny. Bu ikisinde ve üçüsünde hepsinde Towny, Towny oynuyorum arkadaşlar. Söyleyeyim ben bunu da. Aşağıda zaten bu Enes Gökay, ya Gökay derken Gökhan benim ismim. Enes Ay. Enes Ay da başka bir arkadaşımın ismi. Ben de Gökay yaptım. Sunucuyu o açtı. En çok ben oynuyorum diye ismini böyle yaptım. Menan sunucusu açtık. Denedik, olmadı. Burada kendime bir sunucu açtım. Burada tek blok sunucusu. Burada da bir tane tek blok sunucusu açtık. Bir sürü şeyler denedik işte. Haydi Ali. Giriyorum.
Girme girme!
Ali ne yapıyorsun lan bir saattir, video bitecek.
Oğlum bir saattir kapatamıyorum ya.
Bir girip hemen çıkayım mı?
Sakın.
Bir deneyeyim ya. Ali merak ettim.
Dur bekle bir dakika.
Ali ne yapıyorsun oğlum bir saattir ya, hadi ya.
Tam neredesin? Bir dakika, nerede sıkıştın tam?
Tam o var yani dik böyle dümdüz ortadan bir yol çekiyorum.
Evet.
Onun en ucunun hemen aşağısında yani bir altında, hemen en ucunun altında.
Bir girip çıkayım mı hemen? Görürsün beni. Bis Bismillahirrahmanirrahim. Giremiyorum. Bir saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Bak gördün mü? Çık o, o, oğlum niye oraya şey koymuşsun? Boğuluyordum. Şey, ateşte yanmıyordum.
Tamam.
Boğuluyordum.
Tamam hazır. Hayır hayır hazır değil hazır değil.
Tamam tamam bekle arkadaşlar. Bir saniye şu anda.
Çok zor durumdayız ya.
Bir saniye arkadaşlar. Siz şu an Aternos Aternos'a girip bir şey yapmam gerek.
Tamam girebilirsin.
Emin misin?
Evet.
Bak çok korkutma beni. Giriyorum.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha ha ha. Oh. Oh, okey. Aşırı korktum. Dur yanıyorum hala. Okey okey tamam. La e, ne oldu biliyor musun? Şöyle giriyordum yanlışlıkla şey oldu, düştüm şöyle şuraya. Neyse. Tamam teşekkür teşekkür ederim.
İşte o yüzden ateşleri ben kapatıyorum.
Teşekkür ederim. Ee, sen direkt ee, lav falan olursa bana haber ver, ben direkt kapatırım.
Ben antik kalıntıyı daha alamadım.
Aha ben çıktı bir tane daha bende. Antik kanıt.
Bir panik oldu.
O iki tane çıktı Ali yan yana. Bir üç tane.
Oğlum ben ben bahtsızım ya. Ben daha çıkmıyorum. Bir tane çıktı onu da almadım.
Beş tane netherite oldu yanımda şu anda. Beni bırakma, kaybederek ya. Eslem biraz rahat durun ya. Şu an Ali buradan gelecek arkadaşlar.
Lan çıktı, lan çıktı, lan çıktı, lan çıktı.
Bir şey olmaz, devam et, devam et.
Ama tam da önüme çıktı. Önüme çıktı.
Oo, benim de çıktı bu arada. Ama ben bayağı ilerlemiştim.
Ne yapacağız?
Senin bayağı önündeyim. Daha buradan ilerleyemeyiz ya.
Ne yapacağız? Bir tane.
Düşeriz mi? Yok abi yok. Olmaz. Ali geri dön. Başka bir yerden girelim. Gel yanıma. Gel yanıma. Sana bir yerden göstereyim. Girer, girelim. Gel.
Geldim.
Gel. Şuradan girelim.
Bir dakika F üç ben F üç G yapmadım ya.
Gel gel.
Ben buradan.
Ben de full açık. Al sen buradan gir. Ben hemen yanındayım, tamam mı? Sol tarafındayım.
Ben çark sınırını yapmadım. Ben de diyorum.
Bir saniye.
Evet, ben buradan gireceğim.
Ben
O ne lan? Heh, onu yatak patlatırız. Oo, Netherite çıktı. Güzel.
Oğlum bu ne lan? Ne kadar çocuk bu?
Burası biraz şey olmuş ya. Kısar mısınız? Şşş. Aa, o oyun kasmaya başladı biraz.
Oğlum bu ne?
Kaç tane netherite'im var?
Yok yok. Bir.
Bir mi? Altı tane buldum ben.
Var. Batsın oğlum. Allah öyle. Dur öyle. Sakin.
Ölmüyorsun değil mi? Gelirim.
Değil.
Hemen şöyle şuradan şöyle yapayım.
Aslında öyle. Enes yemek lazım. Yemeğim var mı?
Gel vereyim sana.
İnşallah oraya giderken ölmez. Allah!
Ölme.
Enes yemek.
Al al al.
Bana koyuyor.
Haydi devam et, devam et. Allah. Sakin. Bir tane daha buldum. Yuppi yuppi yuppi. Neyse.
Balını balını.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Ali'nin geçen bölümde de ay hıçkırık tuttu. Geçen bölümde de mikrofonu vardı ama sesi biraz kötü olduğu için mikrofonu kullanmadı. Ali üç tane netherite yan yana. Bak videoda izlersen dokuz tane netherite oldu bende. Oh, hop, mouse gidiyor şu anda arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar eğer mouse'unuz böyle takılıyorsa hemen pili çıkarın. Biraz üstünüze sürtün. Sonra geri takın. Elektrik toplayınca kendine geliyor. Of.
Kendine geliyor.
Yani bir tokatlıyorsun iki tane. Yatağın bittiyse gel vereyim.
Baba.
Hop. Hoş geldin Vapa. Hoş geldin Vapa diyordu ya. Ben o zamanlar Vapa'nın adının Vapa olduğunu bilmediğim için ben şeyi söylüyor sanıyorum. Hoş geldin Baba diyor sanıyordum.
Hmm.
Arkadaşlar benim burada arkadaşlar bu Netherite aradığımız yerlerde bir chunk'ta, yani bir karenin içinde beş tane Netherite bulduğum oldu.
Aha aşk kaldı buldum.
Lav çıktı bana bu arada.
Ağaç buldum. Ben biraz yavaş ilerledim.
Ben senin sağ tarafına geçeceğim. Bana lav çıktı.
Kapibara, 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 kapibara.
Şimdi sen nereden girdin?
Kapibara, kapibara, kapibara.
Buradan gittin.
Kanka kapibara ya. Kapibara en iyisi.
Oradansa ben de bu taraftan.
En iyi kapibara. Bizim kapibara.
Ali ben senin sağ tarafındaki chunk sınırına geçtim. Sınırına.
Okey. Bakayım ben kaçtayım? On birdeyim lan, biraz yükselmem lazım.
on beşe çık.
On dört. Ha.
Hop, nerede? Şöyle yapalım. Burada sola geçeyim.
Allah Allah. Yok.
Oo Ali üç tane netherite.
Ama sen ne kadar ballısın?
Bir chunk'ta üç tane netherite çıkıyor maşallah.
Sen niye bu kadar ballısın?
Ali hadi e, videoyu kapatalım. Bu bölüm bayağı uzadı çünkü.
Heh.
Gel. Haydi. on iki tane netherite'im oldu. Bir dahaki bölümde aramaya devam ederiz. Yanına geliyorum.
Dört var bende de.
Gel Ali.
İki tane daha buluruz ya. İki tane daha buluruz çıkarız.
Sen kaç tane buldun?
İki.
Tamam, diğer bölümde devam ederiz. Gel. Evet arkadaşlar, benim baktığım yere doğru bak. Şş, benim baktığım yere doğru bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir daha böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanala like abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.